Pergelimi bulamadım ama daire şablonumuzu çizelim. Pergeli şöyle ki bulamadım. Rapido pergelim var. Bu pergeli de şu şekilde koyarsanız eğer çizdikten sonra merkezinden şunu çıkarttığınızda kağıdınız delinmeyecektir. Bir daire şablonuyla çizim yapalım. Tabii ki bunu çıkartmak zorundayız o zaman. Kağıdımızı zedelememeye çalışalım. Çünkü zedelersek boyadığımız zaman sıkıntı yaşayacağız. Şöyle yapalım. Bunun tabii büyük olması lazım. Oran olarak baktığımızda çok küçük. Bunun büyük olması şart. Şöyle bir küre olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun ölçü büyük olmalı. Pergel olmadığı için yapamadık. Ama siz daha büyük yapıyorsunuz. Bu notları da aldıktan sonra bir de eskiz kağıdında şunları kontrol etmeyi anlatacağım. Şu ikisini.